O zaman bir e, aktivasyon bir yapalım. İhlas Suresi ile gözümüzü kapatın. <clears throat> İlk önce her zaman için delta. E, alnınıza delta yazın. Bulunduğunuz odada delta olsun. Yani bütün frekanslar delta'ya şimdi geçsin. Şimdi. Ve bir miktar delta'nın içinde kalalım. Bütün frekanslarınız, e, hücreleriniz, bedeninizdeki bütün atomlar, e, moleküller, e, organlar, e, kan e, damarınız ve e, e, nöronlarınız hepsi birden şu anda e, D N A'nız delta'ya geçsin. Delta olduklarını hissediyoruz. Bir şey görseniz olur, görmeseniz olur, hiçbir şey değil. Ve beyninizin iki lobuna delta yazıyoruz. Frontal lobunuza, yani ön alnınızda delta yazıyor. Odada delta yazıyor. Ve e, bütün e, auranız delta frekansıyla oldu. Hiç fark etmez. Pozitif, negatif, şudur budur. Hepsi delta oldu. Ve delta'ya doğru büyüdüğü vakit bütün enerji alanları, biz söyledik çünkü öyle olsun dedik ve öyle oldu ve bütün Türkiye'nin üzerine auranız delta olarak büyüdü. Alemlerde, galaksilerde, Adem vücudunuzda her şey şu anda delta. Ve biz sadece nefes alıp veriyoruz ve bedenimizde en ufak bir takıntılı, sıkıntılı bir yer varsa delta'ya doğru geliyor.
Senin dersin yok.
<clears throat> Yani frekansı değişiyor. Şimdi delta oldu. Saç telimizden topuklarımıza kadar, auramıza kadar, bütün alemlere kadar her yer şu anda delta oldu. Sadece nefes alıp veriyoruz ve delta ismini seyrediyoruz. Bütün hücrelerimizin, atomlarımızın bu frekansta rahatladığını hissediyoruz şimdi. Delta frekansındayız ve bütün alemlerden şu anda bu bedenimize dönüyoruz. Saçımızın teli, cildimiz, boğazımız, ciğerlerimiz, iç organlarımızın hepsi ve bütün kemik, sinir sistemi ve hormonal sistemimiz delta frekansına girdi.
Delta frekansındayken sanki her yer, bütün hücrelerimiz şimdi, aa, bedenimiz dahi hafifliyor, uçacak gibi oldu şimdi. Altımızdan ırmaklar akıyor hatta. Delta frekansındayız. Hepsine sadece delta ismine bakıyoruz ve bütün alan, bütün bildiğimiz, bilmediğimiz, gördüğümüz, görmediğimiz her şey delta oldu. Sadece delta. En önemlisi alnımıza tekrar geriye döndük ve bütün etrafımızdaki auramız delta ile dönüyor şimdi. <clears throat> Bütün hücrelerin etrafı delta ile dönüyor. Bütün frekansları delta'ya döndü. Şimdi nefes alıp veriyoruz. Delta'nın içinde böyle genişliyoruz, rahatlıyoruz. Her bir molekülümüzü oraya bırakıyoruz. O frekansa bırakıyoruz şimdi. Şimdi e, alnımıza İhlas kelimesini yazıyoruz. Alnımıza İhlas suresinin kelimesini yazdık. İhlas kelimesini yazmamız yeterli. Çünkü kuantum alandaki e, hareketi, işareti böyle ve İhlas kelimesini oda kadar büyüttük. Delta'nın içinde İhlas oldu. Ve bütün auramız delta frekansında ve İhlas suresinin manasına, frekansına şimdi kendini bırakıyor. Bıraktı. Ve İhlas kelimesi ve suresi bedenimizde nereyi bize gösteriyor? Gösterdiği yere bırakıyoruz onu.
Alnımızın iki lobuna İhlas yazdık. Epifiz bezimize pırıl pırıl parlıyor ve İhlas suresi yazıyoruz. Hipofiz ve bütün hormonal sistemimiz İhlas suresinin bize getirdiğini etrafımızda dönüyor. En çok da beynimizde dönüyor. Ve gönlüm, gözümüz kapalı, İhlas kelimesine bakıyoruz sadece. Ve nefes alıp veriyoruz. Acele etmiyoruz. Hiç. Çünkü zaten delta frekansındayız. Her şey bizimle dönüyor. Ve İhlas kelimesi beynimizde, frontal lobumuzda ve bütün auramızda, etrafımızda, D N A'mızda nefes alıp veriyoruz. İhlas kelimesinin büyüdüğünü, hareket ettiğini gördüğümüz zaman emin olun o enerji orada. O kadar. Ve bu avatarımızı, bu bedenimizi kendisine uyumlamaya başlıyor. Bütün başımızdaki <clears throat> barları çalıştırıyor. Yavaş yavaş rahat hissettik mi gözümüzü açıyoruz.